Medya boyutuna geldik. Medya boyutunda başbakanın bir gazeteciye soru sorduğu için nasıl fırça çektiğini size gösterdik. Ama bu sadece Türkiye'de bizim tanık olduğumuz bir şey değil. Biraz da dünyada tanıklık ediyor. Nitekim basın özgürlüğünde 180 ülke arasında Türkiye'nin 154. sırada olduğu, yani neredeyse sonlarda geldiğini açıkladı. Kim? Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü. Önce bu rapora bakalım, ardından Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü'nün bir yetkilisiyle görüşeceğiz.
Hocam çekmeyin.
Türkiye basın özgürlüğünde yine sınıfta kaldı. Paris merkezli Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü'nün listesinde Türkiye 180 ülke arasında 154. sırada yer aldı.
Bizi çekmenizin manası yok. Karşı köşeye geçin. Hadi lütfen.
Afganistan, Ürdün ve Irak'ın gerisinde kalan Türkiye problem ülke diye nitelendi. Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü'ne göre son bir yılda Türkiye'de basın özgürlüğünde hiçbir gelişme görülmedi. Türkiye hala en büyük gazeteci hapishanelerinden biri olarak tanımlanıyor. Gezi Parkı isyanı polisin baskıcı yöntemlerinin, artan otosansürün ve başbakanın tehlikeli popülist söylemlerinin de fark edilmesini sağladı. Türkiye Basın Özgürlüğü listesinde geçen yılda aynı sıradaydı ancak son 10 yılda 56 sıra geriledi. Bu yılki listede Türkiye'nin hemen üzerinde Singapur, Meksika, Kongo ve Irak yer alıyor.
İki, bizzat sizin talimatınızla kamu ihaleleri alan bazı işadamları arasında para havuzu oluşturuldu ve burada toplanan paralarla Sabah gazetesiyle ATV.
Türkiye'nin hemen arkasında da Gambiya, Svizeland ve Belarus var. Mısır, Türkiye'den sadece 5 basamak, Suudi Arabistan'dan da 10 basamak aşağıda. Listeye göre basının en özgür olduğu ülkeler Finlandiya, Hollanda, Norveç, Lüksemburg ve Andorra. Geçen haftada Gazeteci Koruma Komitesi 2013 yılında basın özgürlüğünün risk altında olduğu ülkeleri açıklamıştı. Listede Türkiye, Ekvator, Liberya, Rusya ve Zambiya ifade özgürlüğünün ve bağımsız haberciliğin azaldığı ülkeler diye nitelenmişti.
Bir dakika. Rapor bu. Şimdi Paris'e gidiyoruz. Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü'ne döneceğiz. Örgütün Doğu Avrupa Masası Direktörü Johan Bir bu listeyle ilgili sorularımızı yanıtlayacak. Good evening, Mr. Beer.
İyi
Hi, good evening.
Hi, thank you for joining our program.
akşamlar Sayın Bir. Merhaba.
Your organization says that there has been no progress regarding press freedom in Turkey in the last one year.
Programımıza katılımınız için teşekkür ederiz. Örgütünüze göre Türkiye'de son bir yılda basın özgürlükleri konusunda hiçbir ilerleme olmadı.
Why do you say that?
Neden böyle söylüyorsunuz?
Hi, thanks for extending the invitation.
Merhaba, davetiniz için teşekkür ederim.
So we don't deny that, well, we don't say that there has been no change.
Şunu inkar etmiyoruz. Yani hiçbir değişiklik olmadığını söylemedik.
Actually, some reforms have started, but they are too shy.
Aslında bazı reformlar yapıldı ama bunlar çok çekingen.
And in the same time, the overall political context has deteriorated.
Ve genel olarak siyasi bağlam kötüleşti diyebiliriz.
For instance, the third reform package has secured the release of a couple of journalists, but it has failed to overrule the judiciary practice in Turkey.
Özellikle üçüncü reform paketi olumlu bir gelişmeydi ama genel olarak pratiğe yansımadığını söylememiz gerek.
In the same The reform of the anti-terror law is a step in the right direction, but it doesn't apply to ongoing trials, and it's still not enough.
Aynı şekilde terörle mücadele yasası da aynı doğru yönde bir adımdı. Ama bu süren davalara uygulanmadı ve hala yeterli olmadığını söylememiz gerekiyor ve Türkiye hala dünyada gazeteciler için en büyük cezaevlerinden biri.
Turkey remains one of the biggest jails for journalists in the world, with around 60 journalists currently in jail, including at least 28 media professionals jailed in direct relation with their media work.
Çok sayıda gazeteci cezaevinde ve en azından 28 mesleki gazeteci doğrudan çalışmalarıyla ilgili olarak
Yeah,
On the other hand,
hapishanede.
what is the most, yeah.
2013 has seen an exceptional degree of police violence against journalists, with more than 150 and about 30 detained while covering the Gezi event.
Yani özel olarak polis şiddetinden de söz etmemiz gerekiyor gazetecilere yönelik. Gezi Parkı olayları sırasında 100'den fazla gazeteci gözaltına alındı.
And the Gezi event and the coverage of recent corruption scandals have revealed the extent of self-censorship and editorial pressures resulting from the increasing concentration of mainstream media outlets in the hands of businessmen linked with the government.
Ve yolsuzluk soruşturmaları sırasında da sansür genişledi, editörlere baskılar arttı, medya kurumlarına yönelik baskılar arttı diyebiliriz.
So this is the most notable cause of concern for you, the violence.
O zaman bu sizin için en büyük kaygı sebebi mi bu şiddet?
No, so not only the violence, but also the remaining legislation, repressive legislation, which has been largely inherited from the past, from the dark hours, but which has not been reformed enough.
Hayır, sadece şiddet denemez ama ortadaki mevzuat, baskıcı bir mevzuat var. Bu yeterince reforma uğramadı, yeterince reformdan geçmedi.
In the same time, the self-censorship and the editorial pressures resulting from the concentration of the mainstream media in the hands of businessmen linked to the government has led to very many
Ve aynı zamanda sansür ve yayına yönelik baskılar, ana akım medyanın hükümetle bağlantılı kişilerin elinde toplanması, çok sayıda gazetecinin işten atılması ve gazetecilerin işinden edilmesi.
dismissals of journalists and firings of journalists. So this is also a big matter of concern, editorial independence.
Bunlar da bizim için kaygı konusu. Editoryal bağımsızlık.
So what do you recommend to the Turkish government to ensure the press freedom?
O halde Türk hükümetine tavsiyeleriniz nedir medyada özgürlüğü garanti altına almak için?
So legislative reform definitely is utterly needed.
Mevzuatın reformdan geçirilmesi kesinlikle gerekli.
Beyond the anti-terror law, there are about 20 articles of the Turkish Penal Code which need to be overhauled.
Ve terörle mücadele yasasında, Türk Ceza Yasası'nda 20'den fazla maddenin iptal edilmesi gerekiyor.
Obviously, the internet law, which was adopted recently, needs to be repelled by President Abdullah Gül before being enforced.
Özellikle yakın zaman önce benimsenen reform yasanın Abdullah Gül tarafından reddedilmesi gerekiyor.
The judiciary practice must evolve because for now it's still very much security focused.
Ve yargıdaki uygulamalar da bir evrim geçirmeli. Çünkü
There is a paranoid attitude towards the media, and the judges and the prosecutors' offices often tend to defend the state rather than to defend the citizens.
bu hala bir güvenlik odaklı bir yasa. Medyayı doğrudan hedef alıyor ve yargılar ve savcılar genellikle
Editorial independence also needs to be enhanced, for instance, by creating internal structures within the media outlets
hükümete bağlı hareket ediyor ve editoryal bağımsızlık da garanti altına alınmalı ve medya kuruluşları içerisinde bağımsız
Yeah.
defend editorial independence in front of media tycoons.
denetçilerin oluşturulması ve bu şekilde editoryal bağımsızlığın garanti altına alınması gerekiyor.
At the same time, the government, of course, has a big responsibility and must From paranoid speeches colluding journalists with terrorists or foreign so-called plot.
Ve aynı zamanda hükümetin Paranoid konuşmalardan, söylemlerden, gazetecileri terörist nitelemekten, komplocu nitelemekten kaçınması gerekiyor.
And lastly, Mr. Beer, I don't know whether you are aware of it or not.
Peki, son olaylardan haberiniz var mı bilmiyorum ama kısa süre önce
We recently find out that the Prime Minister exclusively called a private channel to stop a kind of remarks of the opposition leader from their coverage.
Başbakanın bir özel televizyon kuruluşunun yöneticisini aradığını ve bir muhalefet politikacısının ifadelerini
I don't know, have you heard that? And what is
Yeah, the
kaldırmasını, yayından kaldırmasını
your take on this
Habertürk
istemişti.
incident?
Duydunuz mu?
case, right? The
Evet.
Yeah.
recent one.
En son olaydan bahsediyorsunuz.
Yeah.
Evet, biliyorum.
Indeed, we are aware of that. Of course, this is a truly appalling case.
Biz de bunun farkındayız. Evet, bu gerçekten çok şaşırtıcı, hayret verici bir durum.
This is absolutely unbearable practice, and it shows the extent of the phenomenon.
Çok kabul edilemez bir uygulama. Ve bu
It's not something that is unusual.
bir olgunun ölçeğini gösteriyor.
Unfortunately, we have monitored over the past few months dozens of cases when journalists quit their job or were fired because of pressures from media tycoons, not to name Yavuz Baydar, Nuri Ilıcak, Ece Temelkuran, and others.
Çok sıradan bir durum değil tabii ki. Ve son birkaç ayda da binlerce vaka gördük. Gazeteciler işlerinden istifa etmek zorunda kaldı veya işlerinden atıldı bu baskılar yüzünden. Ve medya patronları tarafından atıldı. Ece Temelkuran, Yavuz Baydar ve benzer örnekleri sayabiliriz.
So this is something which is unfortunately not new, but indeed the extent that this phenomenon now has
Bu maalesef yeni bir örnek değil ama gerçekten bu olgunun ne kadar genişlediğini gösteriyor.
is absolutely
Ve mutlaka
worrying, and we absolutely call on the government to stop
kesinlikle endişe verici bir durum. Ve Türk hükümetine çağrımız var.
resorting to such practices.
Bu tür uygulamalardan kaçınmasını istiyoruz.
Are meddling with these practices of meddling within the media
Bu tür medyaya müdahale girişimleri, editoryal müdahale
editorial line, well, border censorship,
Yeah.
girişimleri sansür olarak niteleniyor.
so they should absolutely be repelled.
Mr. Can Beer, thank you very much.
Sayın Cihan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi Alo Fatih telefon hattının Avrupa'dan da duyulduğunu böylece fark etmiş olduk. Oralardan da Fas'tan aranan yapılan bir telefon konuşması sınır tanımayan gazeteciler örgütünün bile kulağına gitmiş ve tepkisini çekmiş gibi görünüyor.